Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Başsavcım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, çok değerli müdür arkadaşlarım, öğretmen arkadaşlarım, saygıdeğer veliler, kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Vakıf İlk ve Ortaokulu öğretmen arkadaşlarımız hep birlikte bizler için çok güzel bir şiir gecesi hazırladılar. Huzurlarınızda onlara da çok teşekkür ediyorum. İnşallah çok güzel, çok mutlu vakitler geçireceğimize inanıyorum. Tekrar teşriflerinizden dolayı hepinize hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Teşekkürler.
Neden gemileri yaktı gözlerin? Yıkıldı yolunu bekleyen şehir. Şimdi gelsen de bir, gelmesen de bir. Okulumuz 7A sınıfı öğrencilerinden Gamze Çınar'ı, Nurullah Genç'in Ayrılık, Sevda ve Özlem konulu Olsan da Bir, Olmasan da Bir adlı şiirini sunması için sahneye davet ediyorum.
Artık görünmüyor mevsimde hüzün. Bulutlar bir garip rüyaya dalmış. Ufukta güneşi ağlatan yüzün bir mülteci gibi tenhada kalmış. Toprak yandı gülüm, çeşmeler zehir. Şimdi bilsen de bir, bilmesen de bir. Kaç kere çağırdım seni öteden. Turnalar uçurdum gittiğin yere. Bin parça eyledin kalbimi neden? Ruhum bir başına düştü göklere. Bana tebessümle bakıyor kabir. Şimdi gülsen de bir, gülmesen de bir. Derdimin yangını sardı gölgeni. Bir mahkum kanıyla aktı izlerin. Deniz ölesiye severken seni, neden gemileri yaktı gözlerin? Yıkıldı yolunu bekleyen şehir. Şimdi gelsen de bir, gelmesen de bir.
Yağmurun inceden yağdığı yerde açan gül acıyı damıtır solar. Ağustos böceği düşünce derde, içine kuşların sevdası dolar. Ölü bir mahzene gömüldü kibir. Artık sevsen de bir, sevmesen de bir. Çatladı en kavi yerinde tohum. Kıvılcım düşürdü sulara gonca. Her akşam ölümü koklayan ruhum seni de kuşanır Hakan olunca. Bu yerde bilinir destanı kebir. Şimdi kalsan da bir, kalmasan da bir.
Hangi ses yürekten çağırır beni sana? Geleceğim diyorum, takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Okulumuz Fen Bilimleri Öğretmeni Sayın Fatma Şen'i, ünlü şair Bahattin Karakoç'un umudun, kararlılığın rengi olan Ihlamurlar Çiçek Açtığı Zaman adlı şiirini sunması için sahneye davet ediyorum.
Dilimde sabah keyfiyle yeni bir umut türküsü. Kar yağmış dağlara, bozulmamış ütüsü. Rahvan atlar gibi ırgalanan gökyüzü. Gözlerimi kamaştırsa da geleceğim sana. Şimdilik bağlayıcı bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Ay şafağa yakın bir mum gibi erimeden, dağlar çivilendikleri yerde çürümeden, bebekler hayta hayta yürümeden, geleceğim diyorum, geleceğim sana. Ne olur, ne olur kesin bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman.
Beklesen de olur, beklemesen de. Ben bir gök kuruşum sırmalı kesende. Gecesi uzun süren karlar, buzlar ülkesinde. Hangi ses yürekten çağırır beni sana? Geleceğim diyorum, takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Bu şiir böyle doğarken dost elin elimdeydi. Sen bir zümrüdü ankaydın, elim tüylerine değdi. Sevda duvarını aştım, sendeki bu tılsım neydi? Başka bir gezegende de olsan dönüşüm hep sana. Kesin bir gün belirtemem, ne olur, ne olur takvim sorma bana. Eski dikişler sökülür de kanama başlarsa yeniden. Yaralarıma en acı tütünleri basacağım ben. Yeter ki çağır beni çiçeklendiğin yerden. Gemileri yaksalar da geleceğim sana. 12 ayın birisinde kesin takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Bak işte notalar karıştı, ezgiler muhalif. Hava kurşun gibi ağır, yağmursa arsız. Ey benim alfabemdeki kadim elif, ne güzellik ne de tat var baharsız. Güzellikleri yaşamak için geleceğim sana. Geleceğim diyorum, biraz mühlet tanı bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman, ben güneş gibi gireceğim her dar kapıdan. Kimseye uğramam ben sana uğramadan. Kavlime sadığım, sadığım sana. Ben sana çiçeklerle geleceğim. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman.
Bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum, sen yoksun. Bazen İstanbul gibidir kalbin aynası. Büyülü bir aynadır İstanbul. Gözler Kız Kulesi'nde, Fatih'te, Üsküdar'da kaybolur. Okulumuz mezun öğrencilerinden Ecrin Köse'yi Atilla İlhan'ın yazdığı Türk Edebiyatı'nın en güzel şiirlerinden Aşk ve Özlem konulu Ben Sana Mecburum adlı şiirini sunması için sahneye davet ediyorum.
Ben sana mecburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum, sen yoksun. Sevmek kimi zaman rezilce, korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur. Tutsak, ustura ağzında yaşamaktan kimi zaman ellerini kırar tutkusu. Birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem. Haftalar ellerimde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem. Ben sana mecburum, sen yoksun. Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Ah seni bilmiyor, kimseler bilmiyor. Bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki, belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmışsın, tüylerin ürperiyor. Belki, belki körsün, kırılmışsın. Telaş içindesin, kötü rüzgar saçlarını götürüyor.
Ne vakit bir yaşamak düşünsem bu kurtlar sofrasında, belki zor, ayıpsız fakat ellerimizi kirletmeden, ne vakit bir yaşamak düşünsem, sus deyip adınla başlıyorum, içim sıra kımıldıyor gizli denizlerin. Hayır, başka türlü olmayacak, ben sana mecburum, bilemezsin.
Bilemezsin içimde bir denizdir yaşamak. Sen denizin en uzak noktasında şen şakrak, ben kırgın dalgalarla avunurum derinde. Okulumuz Türkçe öğretmeni Sayın Aykut Maraş'ı, ünlü şair Nurullah Genç'in Yalnızlık, Ayrılık, Özlem konulu Nereden Bileceksin adlı şiirini sunması için sahneye davet ediyorum.
O eski hülyaların sahile vurduğunu, yakama bir muamma taktığım gün hatırla. Gurbetin mahşerinde bir sıla bulduğunu, dağlar gibi eriyip aktığım gün hatırla. Nereden bileceksin şehrin sokaklarında kaybolan ışıkların gözlerim olduğunu? Yüreğimde açan karanfillerin her akşam ellerimde kaybolduğunu nereden bileceksin? Kim bilir, belki bir gün kapıma geleceksin. Siyah tüylü martılar yorgun pencerelerde. Benimle ağlayacak, benimle güleceksin. Göğsümde ızdırabı deniz fenerlerinin hayatından fışkıran hüzne gömüleceksin. Her şairin bir günde bahtiyar olduğunu bir sana bir göklere baktığım gün hatırla. Gönlümün kahrın ile ihtiyar olduğunu sigaramı sessizce yaktığım gün hatırla. Bilemezsin, içimde bir denizdir yaşamak. Sen denizin en uzak noktasında şen şakrak. Ben kırgın dalgalarla avunurum, gemilere yosunlu mendiller bağlayarak. Nereden bileceksin fesleğen köklerinin hercai bulutlardan bıkıp usandığını, ansızın kayıveren yıldızların altında vuslatı bekleyen bir kalbin yandığını nereden bileceksin?
Gözüm yolda, gönlüm darda, ya kendin gel ya da haber yolla. Gözüm yolda, gönlüm darda, ya kendin gel ya da haber yolla. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halimi unutup. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halimi unutup. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez. Kan dolar yüreğim, gözyaşım dinmez. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez. Kan dolar yüreğim, gözyaşım dinmez.
Yara bende, derman sende, ya kendin gel ya da bana gel de. Yara bende, derman sende, ya kendin gel ya da bana gel de. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halini unutup. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halini unutup. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanım savurur, halimi görmez. Kan dolar yüreğim, gözyaşım dinmez. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanım savurur, halimi görmez. Kan dolar yüreğim, gözyaşım dinmez.
Cefalar etsen olmam üstüme. Ya için gelmedin benim dostum.
Kış ola bağlana yolların dostum, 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 gelsene canım. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 gelsene canım. Bir sultanım olalım gülüm dervişler Bu şirin canıma nasıl kıymışlar İstersen dünya malı vermişler Sensiz dünya malı neyleyim dostum, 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 gelsene canım. Sensiz dünya malı neyleyim dostum, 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 gelsene canım. Sensiz dünya malı neyleyim Dostum, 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 gelsene canım.